Herkese merhaba. Bugün size Volkswagen Beetle'ın içinden sesleniyorum. Yanımda da hem çok yakın arkadaşım hem de Fifth Position markasının tasarımcılarından biri olan Ezgi Bozkurt var. Kendisiyle yeni Beetle'ın da konsepti olan Curvy and Edgy trendinden birazcık bahsedeceğiz. Hem kendi hayatımıza nasıl uyguluyoruz hem de Ezgi'nin tasarımları nasıl çıkıyor, birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Merhaba Ezgi'cim.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Biraz rengim falan da uydu. Ben sevdim.
Uydu uydu güzel. Evet, ben de sevdim.
<laughs> bu bu buluşma mekanı okeyim ben.
Ben böyle dışarıdan Okay.
<laughs>
<laughs> Dışarıdan görünce ben böyle bayağı bir mutlu oldum gerçekten. Çünkü Beetle hakikaten küçüklüğünden beri insanın böyle bir şeyi var ya, hepimizin var galiba. Anısı ya da <laughs> bir böyle arka planda bir fotoğraf çektirdiği falan anı. O yüzden seni bugün burada ağırladığım için çok mutluyum Ezgi'ciğim.
Ben de burada burada ağırlandığım için çok mutluyum.
Hoş geldin.
Üst kat komşumuzun ve hani çok teyzem olan üst kat komşumuzun turuncu bir Beetle'ı vardı.
Ya işte.
Ve böyle işte mesela deprem olduğunda falan aşırı korkup kendi arabamızda yatmayı reddedip onunla falan yatıyordum. Çünkü o benimdi.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> O yüzden şu an çok iyiyim.
Ben de böyle sokakta falan zaten herkes e, hala psycho gibi nerede fo- görsem arka plana alıp fotoğraf çektiriyorum. Böyle şey <laughs> görmüş gibi, hani önemli birini <laughs> görmüş gibi.
<laughs>
Pardon, fotoğraf çekilebilir miyiz şeklinde böyle.
Blogger propu.
Blogger propu, gerçekten tam bir blogger propu yani, bayağı like var.
<laughs>
<laughs> O yüzden seviyorum. Evet. Bugün burada buluştuğumuz için mutluyum.
Ben de.
Ee, bir de e, bu sezon böyle Volkswagen şey yapmış bu Beetle için. Curvy and Edgy diye bir e, konsepte sunuyor aslında. E, bu bir yandan modayla da çok alakalı. Çünkü bu sezon hakikaten biz de hani konuştuğumuz zaman bayağı farklı şeyleri seviyoruz. Ne bileyim, geçen sene biraz daha minimaldik, şimdi bir, bir tık daha gösterişli şeyler hoşumuza gitmeye başladı ki sende de görüyorum. En son Harper's Bazaar çekimi yaptınız mesela ve beni arayıp inanamıyorum çiçekli bir şey beğendim, kot beğendim dedim ve ben sana inanamadım çünkü sen hani çok daha aslında o edgy diye tabir ettiğimiz.
Evet. <laughs> Ama şey yani, o da edgy gibi geliyor bana. Yani böyle bir şey oldu. Bu sezon böyle ikisi birbirini aşırı dengeledi. Yani curvy dediğimiz daha böyle okey işte daha hani smooth giden, daha böyle e, hani hafif tabir edebileceğimiz şeyler, tavırlar biraz daha edgy hale geldi.
Evet evet.
Yani Kim Kardashian'ın aşırı sade giyinmesi gibi bir durum yani bu.
Evet. Değil mi? Doğru. Tam olarak o iki zıtlığın bir hani aynı anda gördüğümüz bir dönemdeyiz yani şu an.
Öyle. Karakter olarak bile düşününce böyle her edgy şeyin de böyle işte evet evet tatlı böyle sevimli bir yanı var yani.
Bir curvy tarafı var. Ya ya da sadece tek bir şey olduğun zaman aslında çok sıkıcı oluyor.
Yani o yoksa evet bir de başa çıkılmaz abi yani sürekli e, böyle bir uçlarda bir kişiyle Çok hoş olmaz ya, bilmiyorum ben de nasıl oluyor ya.
Bir de öyle bir durum var. Evet. Evet, evet, evet. Gayet güzel. Yok canım hani hep, ama hakikaten baktığımız zaman yani bizim arkadaşlığımızı da öyle e, tanımlayabiliriz aslında.
<laughs>
Hani hem köşeleri olan yani hem hakikaten edgy tarafları olan insanlarız ama birbirini bir şekilde o curve'lerinde de böyle çok <laughs> güzel dolaşan böyle seven bir uyum bulunan e, ki dediğin gibi <laughs> çok hoşlanmasak da.
Evet, bir, bir uyum buluyoruz işte. Yani çok sevmiyorum ama işte. <laughs> Evet, bir de her şey moda falan ya, moda için konuşursak bu sezonda.
Aynı anda evet.
O yüzden ikisi zaten gidiyor.
Doğru.
Bir de ben şeyi çok seviyorum ya, böyle işte e, ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle hani çok feminen bir şey giyip altına spor ayakkabı giymek, işte ne bileyim eşe, eşofman üstü giyip altına topuklu ayakkabı giymek falan gibi şeyleri çok sevdiğim için zaten.
Evet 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 aynen. Evet. E, bu sezon senin sezonun o zaman Ezgi'cim yürü.
Evet, curvy and edgy bana olurmuş. <laughs> Yani yani kişi, kişilik olarak edgy'ye kaysam da.
Ol, olmuş sana olmuş mu? Tarz olarak. Ve peki şey hani bu Fifth Position'ın tasarlarken böyle kafanda aslında öyle bir şey gidiyor musun? Yani o tasarım süreci senin için nasıl oluyor? Böyle daha hakikaten o çünkü sen dediğim gibi karakter olarak edgy bir karaktersin ama yaptığın mayolar inanılmaz hakikaten aslında curvy'ye de diyebileceğimiz feminen ve çok e, daha ya kadınsı şeyler çıkıyor ortaya ama içinde hakikaten bir edgy'lik de var yani <laughs> dediğin nasıl çıkıyor?
<laughs> Ya şey aslında yani hani çıkışı edgy bir durum. Ya çünkü birazcık böyle hani e, sakin, cool giyinmek de edgy bir şey.
Doğru.
Yani o da bir tavır ve böyle bir şey koyuyorsun ortaya. Çünkü şey değil, sana sunulan çiçekli böcekli, push-up'lı bilmem neli bir şey giymiyorsun.
Evet.
Sade, sakin, net renkleri olan, solid, maksimum çizgili bir şey giyiyorsun. O da edgy bir tavır. Yani çok curvy değil bence.
Aynen aynen. Yok ben bence de yani ben hakikaten kendim de mesela giyinmeyi düşündüğüm zaman hiçbir zaman tek konsepte ilerlemiyorum ben de. Sadece hani dümdüz yani baştan aşağı aynı şeyi, aynı tarzı giymek aslında hoşuma gitmiyor ve ya benim yaptığım işin bence eğlenceli kısmı da o birazcık e, onu deneyebiliyorum, eğlenebiliyorum açıkçası. Hani üz- üzerime giydiğim şeylerin çok uyumsuz olması ya da insanların ne giymiş bu, bunu nasıl giymiş, bunun altında bunu nasıl uydurmuş demesi bile evet blogger ne yapsa yeridir şeklinde.
Blogger ne yapsa yeridir şeklinde. Bu sene bir de şeye bakıyorum, o hoşuma gidiyor. İşte demin dedim ya, Kim Kardashian'ın aşırı sade sakin giyinmesi.
Evet evet evet.
Biraz hoşuma gidiyor yani, böyle bir e, o şey kırdık demek ki yani. O böyle evet yani anneanne şeyi, kıyafeti falan diyeceği şeyleri giyiyor aslında insanlar ve aslında güzel bu.
Kalıpları değil mi? Evet evet evet. İşte ben şey çok ilginç buluyorum. Mesela iki sene önce ya da geçen sene öyle minimalizm inanılmaz yüksekti ve böyle başka hiçbir şey giymek istemiyorduk ve ben dolabımda gerçekten siyah, beyaz ve böyle hani soluk renkler olmaz yani olmayan her şeyi attım. Yani böyle ne- nerede çiçek var, nerede desen var, kurtul ve bu sezon böyleyim. Allah'ım ben ne yaptım? <laughs> Neden böyle bir şey yaptım şu an?
E benim hiçbir zaman olmadı gardırobumda çiçek böcek bilmem ne ama yani.
Çünkü hiçbirini istemiyorum. İşte. Ama mesela bu sezon sen de istiyorsun itiraf.
İstemiyorum ya. <laughs> Yok yani hani gene, gene giyeceğim renkler kısıtlı. Hani bir desen kullanacaksam üst üste bindiremeyeceğim o desenleri, çok belli.
Ben biraz istiyorum ya.
Hani o değişmedi ama bence o da edgy bir şey ya. Yani şey değil hani, e, dümdüz siyah bir elbise, ne bileyim bembeyaz, yani mesela monokrom giymek aşırı hoşuma gidiyor ve bence o edgy bir şey.
Evet evet evet.
Böyle bir, e, söyleyecek bir lafı var yani. Hani o bir de sadece moda için değil yani hani minimalizmden hepimiz biraz baydık yani iç mi-, bütün iç mimari çizimlerinde o böyle bembeyaz mutfak ve ortaya konan yeşil elmadan da hepimiz sıkıldık yani bir noktada.
Aynen aynen kesinlikle katılıyorum. Evet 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 aynen. İş olarak düşündüğün zaman da öyle ya. Bu bence bu dönemde hiç kimse tek bir şey yapmıyor. Yani kim hani hangi arkadaşımla konuşsam herkes aynı anda pek çok şey yapmaktan da hoşlanıyor. Yani tek düze işlerden hoşlanmıyor kimse ya da sadece ben bir şey yapayım ve onunla mutlu olayım değil. O yüzden bence böyle şeyleri etrafımızda görmek de e, hem güzel hem ilham veriyor açıkçası.
Ya şimdi biz şeyde de mesela hani, e, ben yani biz Fifth Position'ın çok şey konuşamam böyle hani trendleri ne kadar da takip ediyoruz diye konuşamam.
Hı hı.
Çünkü Buse de ben de böyle çok trend insanı değiliz. Ve zaten, e, yaratmaya çalıştığımız şey de bir, e, trendin peşinden koşan bir şey değil.
Hı hı.
Ve böyle genel geçer, herkesin her zaman kullanabileceği parçalar yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden mesela şu an iki bin on sekizi çiziyorum. Ve böyle şey, e, aslında gene edgy duruşu gene sergiliyoruz bence. Çünkü süper şeysiz, detaysız parçalar yapmaya çalışıyorum.
Aynen. Ama işte yap, o da çok ilginç mesela. Yani çok detaysız diye düşünüyorsun ya da baktığın zaman böyle çok basit çözümler aslında senin yaptığın tasarımlar. Ama bir yandan da göze çok ilginç ve farklı geliyor. Aslında bence gerçekten tasarımın güzelliği ya da insana hitap ettiği, seni yakaladığı yer orası. Yani çok basit bir çözüm olması ve aa ben hani bu bu kadar basit bunu nasıl ben düşünemedim dediğin nokta aslında. İnsanlara bunu düşündürtmek bence çok önemli bir şey yani.
Şimdi oley diye koşar gideceğim. Ya çünkü şey, e, hani asıl çıkış noktamız da bu. Yani bu bir sade, sakin ama aynı zamanda genç ve şey modern gözüken bir şey istiyorduk.
<laughs> Aynen öyle.
Ve böyle hani nasıl yaparız diye bay-, aslında zor bir şey yapıyoruz. Çünkü birkaç tane desen koyup birkaç tane böyle taş, böcek böcek bir şey koyduğumuz zaman zaten tasarım diye çıkarabilirsin onu ortaya ama bizim olmaya çalıştığımız şey moda tasarımcısı da değil.
Aynen öyle. Evet evet.
Ee, yaratmaya çalıştığımız şey bir trend ya da moda akımı da değil.
Moda akımı da değil, evet.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey joker bir şey. Yani öyle bir mayo olsun, öyle bir bikini olsun ki on yıl sonra da giysin ve böyle baktığında ah ben ne giymişim yapmasın yani fotoğraflarına.
Evet evet. Aynen.
Ya da yani öyle bir şey olsun ki gece de giysin onu, sabah da giysin. Ne bileyim altına bir şort giyip çıksın, altına bir uzun etek giyip düğüne gitsin <laughs> falan yani hani birazcık böyle kurtarsın.
Pek çok farklı şekillerde kullanılsın durumu.
Evet.
Evet evet. Ya öyle deyince hani şey gibi hakikaten aslında bu içinde bulunduğumuz arabada öyle yani dedin ya on yıl sonra da giysin. Ya bu hakikaten
Evet, on yıl sonra bakıp Allah'ım ben bu arabayı mı kullanıyormuşum demeyecek yani kimse.
demezsin yani hani bu o yüzden hakikaten böyle insan yani baktığın zaman tasarım tarihinde çok önemli bir yeri olan bir araba.
Evet.
O yüzden ben gerçekten böyle hani ayrı bir yere konumlandırıyorum kendi açımdan da Beetle'ı çok seviyorum.
Şey de öyle bak, tasarım e, tarihinde tüm ikonlara bak. Hani böyle tamam böyle bir seksenler falan işte biraz daha böyle kopuşların olduğu zamanlar var ama genel olarak ikon kabul ettiğimiz şeyler nispeten böyle genel geçer söyleyecek bir lafı olan ve aslında e, iddialı olmasının sebebi çok simple bir çözüm sun-, sunmuş olması ol-, olan şeyler.
Evet evet aynen. Evet, basitliğinden geçen. Aynen öyle.
Yani tabii Stark'ın <laughs> limon sıkacağından falan bahsetmiyorum ama yani hani genel olarak baktığımızda Volkswagen Beetle'da o.
Aynen öyle. Bence de seviyoruz kendisini. Düt düt.
<laughs> Sanırım sen kaptın bir de bu güzeli.
Kaptım evet.
<laughs>
Kendisiyle beraber e, İstanbul'daki ilginç tasarım butiklerini gezeceğiz. Nerede ne var, e, kimler ne tasarımlar yapmış, nasıl mağazalar açmış beraber keşfedeceğiz.
Beni de alın arada.
Alırız. Arkada yer var ya.
<laughs>
Yani senin boyun uzun gerçi biraz.
Sığışırım.
Sığışırsın.
<laughs>